Kestik.
Ne oldu Şerif abi?
Sizlik bir durum yok çocuklar. Dizinin bu sahnesi düşündürüyor beni.
Bu sahneden vazgeçsek ne olur abi? Çok mu gerekli yani?
Gerekli tabii Mali. Bütün özlemi, aşkı, tutkuyu bu sahne özetliyor. Yani dizinin doruk noktası bu sahne.
Şerif abi, benim bundan önce çalıştığım sette bu gibi durumlarda bir hocaya danışıyorlardı. Bu hoca Türk örf ve adetlerinin kırmızı çizgisini çok iyi biliyormuş abi. Kurulda da bayağı tanıdıkları var. Bir arayalım mı, ne dersin abi?
Evet, ne sakıncalı ne değil o bilebilir. Aramakta fayda var Mali'cim. Ara bakayım.
Arıyorum abi.
Çocuklar bir 5 dakika çay molası verin siz.
Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Ben bir Kanadalı gibi beyzbol sopasıyla bir foku öldüremem. Ama besmelemi çekerim. Allah rızası için kınalı kuzumu keserim. Kanını da alnıma sürerim. Şimdi lafın için nereye getirdiğimi de tam olarak bilemiyorum. Siz tam olarak neredeydiniz?
Hocam gençlerin bir tane sevişme sahnesi vardı da.
Zaten bu iş tam olarak gençlere göre. Onlar sevişsinler. Abdestlerini alsınlar, gelsinler konuşalım.
Yok hocam, yani biz sahneyi zaten size soracaktık.
Ha, evet. Hadi buyurun, ben hazırım. Hadi.
3, 2, 1, oyun.
Kestik, kestik.
Hocam daha bir şey yapmadı ki çocuklar. Daha öpüşmeye yeni başladılar.
Dil.
Vücut dili.
Normal dil. Nerelere gidiyor o dil öyle? Boğacak kızı.
Peki. Cengizciğim o dile birazcık dikkat edelim.
Ha, bir de tabii şu var. Evli mi bunlar?
Yok be hocam. İki tane genç yetenekli oyuncu bunlar.
Efendim onu biliyoruz. Dizideki rollerinde evliler mi?
Yok hocam. Yani şu anda daha birbirlerini tanıma aşamasındalar.
Olmaz. Arada nikah olmadan iki genç birbirlerini bu kadar yakından tanıyamaz.
Ama hocam senaryo böyle.
Ne var canım? Bir sahne eklersin. Kıyarsın çocukların nikahlarını. Ondan sonra ne halleri varsa görsünler.
Ya hocam olur mu öyle şey?
Bak şimdi. Gençler bunları rol model alıyorlar. Bugün buradan görüp bunları kendi hayatlarında uyguluyorlar. Nikahta keramet vardır. Nikahın olmadığı yerde de boy boy çocuklar vardır. Onlara da ne dendiğini hepimiz çok iyi biliyoruz.
3, 2, 1, oyun.
Madem öyle ben de sizleri karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsin yavrum.
Bak, devlet kendi ağzıyla söylüyor. Artık öpebilir. İstediği gibi.
Tamam arkadaşlar, şu öpüşme sahnesinin hakkını verelim artık. 3, 2, 1, oyun.
Olmaz, kestik.
Gene ne oldu hocam? Evlendirdik ya çocukları.
İyi ya işte.
Ne iyisi hocam?
Şimdi normal mi bu durum?
Ne normal mi hocam, anlamıyorum ki.
Sen evli misin?
Evet.
Karınla affedersin şey ederken kaç kişi izliyor seni?
Hiç.
Ya bak burada kaç kişiyiz? Onları izliyoruz. Olur mu böyle? Şimdi senaryoda da suç var. Hani insanın affedersiniz çişi gelse çişinin geldiği yerde yapıyor mu? Yapamaz. İnsanın şeyi geldi affedersiniz canı istedi. Öyle ulu orta olur mu? Olmaz. Türk örf ve adet ve şeylerine aykırı. E bak burada kapı var. Al karını gir odaya, Allah ne verdiyse. Hayır.
Hocam orada oda falan yok. Dekor o.
Ve o zaman kapa ışıkları, biz de çıkalım. Genç bunlar, yeni evliler, yapacak şeyleri var. Kapat oğlum ışıkları, bak hala duruyor. Söndür lan.
Şerif abi dediğini yapayım mı?
Söndürün abicim, söndürün. Çekmiyorum dizimizi.
Şşş! Sessiz ol, sessiz sessiz hadi. Biz de genç olduk. Bunları anlamak lazım. Hadi.
Çekmiyorum abicim. Bitti. Dizi çekmek örf ve adetlerimize aykırıymış bu ülkede. Toplanın.
İyi dedi Şerif. Hay seni ağzından öpeyim ya. Yaşa. Orta oyunu yapın. Tuzsuz Deli Bekir var orada. Ben bayılırım o Bekir'e. Gelir denetlerim.